Yeni uygulama, kolaylık mı, risk mi?
Son zamanlarda bankaların mobil uygulamalarına entegre ettiği yeni ödeme seçeneği, I B A N üzerinden yapılan işlemlerde kullanıcıların işlerini kolaylaştırırken, beraberinde önemli güvenlik risklerini de getiriyor. Ödeme İşte adı verilen bu uygulama, herhangi bir I B A N numarasına sahip kişi veya firmalara ödeme yapma imkanı sunuyor. Ancak uzmanlar, bu uygulamanın suistimaller için yeni fırsatlar yaratabileceği uyarısında bulunuyor. Uygulamanın işleyişi, kullanıcı deneyimi. Kullanıcılar, ödeme işte butonunu kullanarak belirli bir I B A N numarasına ödeme talebi gönderebiliyorlar. Talep edilen miktarı belirterek kendi banka hesaplarını alıcı olarak tanımlıyorlar. Alıcı, banka uygulamasına girdiğinde gönderilen ödeme talebini bir mesaj olarak alıyor ve onayladığı anda belirtilen miktar hesabına aktarılıyor. Bu süreç, özellikle hızlı ve kolay ödeme yapma ihtiyacı olan kullanıcılar için oldukça çekici olabilir. Hile denetimi ve adli muhasebe uzmanı Fikriye Aslan, yeni ödeme uygulamasının güvenlik açısından ciddi riskler taşıdığını vurguluyor. I B A N üzerinden yapılan ödemelerde artan suistimal vakaları, kullanıcıların dikkatli olması gerektiğini gösteriyor. Aslan'a göre, bu tür uygulamalar, dolandırıcıların ve kötü niyetli kişilerin yeni taktikler geliştirmesine olanak tanıyabilir. Ödeme güvenliği konusunda bilinçli olmak ve güvenilir bankacılık uygulamalarını tercih etmek son derece önemlidir. Kullanıcılar, I B A N üzerinden gelen herhangi bir ödeme talebini dikkatlice incelemeli ve güvenilir kaynaklardan geldiğinden emin olmalıdır. Bankaların da bu tür uygulamaları geliştirirken güvenlik standartlarını yüksek tutmaları ve kullanıcıları bilgilendirmeleri büyük önem taşıyor. I B A N tabanlı ödeme uygulamaları, kullanıcıların finansal işlemlerini kolaylaştırmak adına büyük bir adım olarak görülse de, beraberinde getirdiği güvenlik riskleri nedeniyle dikkatle ele alınmalıdır.
Kullanıcıların ve bankaların bu yeni teknolojileri, bankaların bu yeni teknolojileri.